Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte <clears throat> yanımda da kardeşim var yine her zamanki gibi.
Evet arkadaşlar.
Merhabalar hepinize. Bugün tek renk challenge yapacağız. Kardeşim siyah, ben pembe olacağım. Bu eğlenceli bir şey olacak. Kardeşimin üstü bu arada siyahlı pembe. <laughs> Tam şeyimize uygun olmuş. Neyse hadi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, ben burada giyinmeyi düşünüyorum. Şimdi ben pembe bir şeyler seçeceğim. Hemen bakalım nelerimiz varmış.
Arkadaşlar ben de siyah şeyler seçeceğim.
Kardeşime de bakacağız, bana da bakacağız şimdi. Bu nasıl acaba?
Güzel. Ben bunu aldım. Tamam, bunu aldım zaten.
Ay çok tatlı. Bu olsun mu acaba ya?
Hayır, tamamen pembe olması lazım.
Neden?
Öyle.
Tamamen pembe bir şey var mı?
Evet.
Bakayım.
Üstler var. Ama birazcık renkli olsun, tamam mı?
Ha, şu olabilir.
Tamam. Bu olur.
<clears throat> Bir de altıma pembe bir şey giyeceğim. Bu nasıl? Yok, bu olmaz.
Başka şey siyah saç yok ki. Tamam, bu olur.
Siyah saç var bir sürü bölümde. Ben pembe saçı nasıl bulacağım onu bilmiyorum. Ha, bak şu iyi.
Bu saç olur mu?
Ha? Bilmem. Hayır, tamamen siyah olması lazım.
Olur bence.
Sen bana tamamen pembe dedin. Ben de sana tamamen siyah diyorum o zaman.
Tamam. Ama şurası şey beyaz.
Bir şey olmaz. Arkadaşlar bu arada fazla sesimiz çıkmayabilir yani. Ay pardon. Arkadaşlar kardeşim sarı olmaya karar verdi. Yani sarı olacak. Ay önümden çıkar mısın arkadaşım? Çıkar mısın önümden? Kuaförde saçımızı da boyatabiliriz yani, sorun yok. Bu nasıl?
Ben tamamen sarı yapabilirim arkadaşlar.
Aynen, tamamen sarı olabilir. Şu nasıl acaba?
Ben tamamen sarı yapayım.
Ay bu çok güzelmiş.
O zaman ne olsun?
Yok.
Beğenmedim ben, güzel.
Ay bir dakika.
O da güzel olacak. Dedim.
Dur, bunu denemek istiyorum ben. Şunu şapkada olabilir mi ya, aksesuar falan?
Şu olur mu?
Yok, olmaz o.
Onun altındaki
Pembe. Burada pembe aksesuar Robux'luymuş.
ay sarı olmaya karar vermiştim.
Pembe aksesuarlardan almak istiyorum ben. Şu nasıl? <laughs>
<laughs>
Bu nasıl acaba? Bunu deneyelim. Aa, böyle güzel oldum, evet. Şimdi yüz seçelim.
Gider misin üstümden?
Biraz sonra arkadaşlar kardeşime bakacağız. Ay dur, bu yüz olmadı.
Arkadaşlar sarı bir şey bulamıyorum. Buldum, bu olur mu?
Olabilir yani, Snapchat yapmış.
Tamam, bunu alayım o zaman.
Ay çok tatlı oldum. Gözlük de almak istiyorum ben, çanta falan.
Ay ben de gözlük alacağım.
Aa bak şu nasıl?
Neden maske takıyorsun? Gözlük dedim.
Yok bu. Bu nasıl olacak? Yok, bu da olmadı. Bu sayılıyor mu? Şu gözlük.
Sayılıyor.
Tamam o zaman. Çanta da takmak istiyorum.
Ama sarı şey olsun, pembe.
Tamam, pembe çanta alacağım. Aa bak şu varmış. Robux'ta olmasaydı bunu da alırdım. Bakayım.
Evet.
Evet, tatlı oldu böyle. Tam pembiş kız oldum.
Ben de sarı kız oldum.
Burada ne var?
Sarısın kız. Ay.
Şunu alacağım.
Sarısın kız oldum ben.
Sarışın.
<laughs> Sarısın.
Sarısın. Ben hazırım.
Arkadaşlar daha küçüğüm.
Tatlı oldu bayağı.
Ben de hazırım. Ben bu senepliği çıkartacağım.
Tamam. Arkadaşlar kardeşime bakıyoruz hemen. Bakıyoruz, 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 bakıyoruz.
Ben daha gözlüğümü değiştireceğim. Gözlük gözlük.
Ama tamamen sarı olması lazım değil mi? Baksana bana. Çok pembe oldu.
Ama tamamen sarı oldum ben. Böyle olsun, tamam mı? Olur mu böyle?
Nasıl?
Böyle.
Bir saniye arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Kardeşim bayağı sarı olmak, yani sarı olması lazım. Şu
Tamam. Öyle sarı olayım.
her yerin sarı olması lazım. Baksana ben ne kadar pembe oldum.
Şu gözlük olur mu? Üstümü de değiştireceğim.
Bu gözlük sarı. Evet, sarı sayılır. Sayı sayılır dedim.
<laughs>
Burada bir arkadaşımız.
Şöyle sarı bir şey seçeyim.
Merhaba.
Bu da siyah olmuş.
Şu sayılır mı?
Bakayım. Arkadaşlar ben kardeşime böyle sarılı bir şeyler seçeyim hemen.
Ben de oynayayım seninkiyle. Ben gidiyorum senin yanına.
Heh, bak bu olur mesela.
Hı, tamam.
Saçın?
Saçım kalsın.
Saçın yok. Saçına uygun bir şeyler. Bak boyatabilirsin. Ha bak bu olur. Olar. Bu olur.
Dur.
Bir saniye arkadaşlar.
Üstümde şapka.
Arkadaşlar kardeşim bu saçı aldı. Şimdi gidip kuaföre boyayacak.
Tamam dur, üzerime şapka takayım. Güzel olmadı böyle.
Tamam. Şapka tak. Moda alanında buluşalım.
Tamam.
Sarı bir şapka seç.
Sarı şapka yok ki.
Ay bizi aldılar sanki.
Ben ya da şu saçı alıyorum.
Tamam, o saçı boyatabilirsin.
Üstüne de bir şu şapkayı taksam mı acaba?
<clears throat> Yok, o sayılmaz.
Tamam. Şu sayılır mı o zaman?
Evet bu sayılır, bunu gidip boyatabilirsin yani sorun yok. Ama bak şapkan sarı değil.
Tamam, sarı yaparım onu.
Moda alanında görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kardeşimi şimdi bekleyeceğim. Kardeşim gelince görüşürüz. Evet arkadaşlar, kardeşim de geldi. Bir şapka takmış ama o sayılmıyor. Neyse sayılsın, tamam. Şimdi ilk baş kardeşim gidecek. Ben şuraya hemen oturacağım. Hı, oturdum. Gelebilirsin. <laughs> Ay. Güzel olmuş yani. Puan verelim mi?
Veririm.
Tamam, ben 10 üzerinden 9 veriyorum.
9 mu?
Çünkü şapkası uymamış.
Tamam.
Tamam, şimdi gidebilirsin. <laughs> Arkadaşlar şimdi sıra bende. Gel otur sen buraya.
Tamamdır. Bir dakika, gelme yanıma. Gelme, git.
Hayır ama git oraya otur.
Onun yerine bunu takacağım.
Tamam, bu sayılır. Hadi gel. Hadi süre bitiyor. Şimdi ben geliyorum.
Merhaba. <laughs> Şöyle yapalım.
Kaç puan vereyim?
Bir saniye. Ay dur, bu olmadı. İşte. <laughs> İstediğin puanı verebilirsin, sorun yok.
4.
10 üzerinden 4 mü veriyorsun?
Yok, ya da şey olsun. Kaç olsun sence? Kaç istersin?
10 üzerinden yani 10 üzerinden kaç veriyorsun? 1 mi, 2 mi, 3 mü, 4 mü, 5 mi, 6 mı, 7 mi, 8 mi, 9 mu?
9.
10 üzerinden 9 mu veriyorsun?
Evet.